Zalgiris Kaunas'la karşı karşıya gelecek Fenerbahçe deplasmanda işler hiç istediği gibi gitmiyor Fenerbahçe'nin. Nasıl bir karşılaşma bekliyorsun?
Yapısal sorunlar var Fenerbahçe'de. Üstesinden gelemiyorlar bir türlü. Bunun için de bence transfer gerekiyor. Evinde en son Baskonya'yı kevgire çevirdi Zalgiris. Öyle bir sıkıntı var. Normalde iyi savunmacı diye nitelediğimiz bir rakibi 92 sayı atarak yendi. 20'ye yatırdı. Şimdi Fenerbahçe için bu deplasman 1-2 hafta öncesine göre çok daha zor hale geldi.
Nesine TV'ye hoş geldiniz sevgili izleyenlerimiz. Hızlı Hücum programında bu kez Gökhan Türe ile ben karşınızdayız. Bu haftalık böyle oldu. Daha doğrusu bu programlık böyle oldu diyelim. Gökhan abi nasılsın?
İyiyim Sinem, senden ne var ne yok?
Ben de iyiyim. Yine zorlu bir haftadayız. Euroleague'de artık kolay maç yok yani. Bunu sezon başından beri söylüyoruz. Özellikle çift maç haftalarında bizi daha da zorlu tercihler, tahminler bekliyor. İstersen vakit kaybetmeden başlayalım. Yine hem eşleşmeleri bu iki haftalık çift maç haftasında değerlendirerek tahminlerimizi sunalım. Anadolu Efes, Olimpia Milano maçıyla başlayalım. Nasıl bir karşılaşma bekliyorsun Gökhan abi?
Evet. Evet, Efes sıkıntılı bir süreçten geçiyor. Son 4 maçın 3'ünü kaybetti. 2 gün önce CSKA Moskova deplasmanında bizim uzun yıllardır görmeye alışık olmadığımız bir şekilde kaybetti. 35 sayı farkla hiçbir varlık gösteremeden, yani 3. çeyrekte maç bitti diyebiliriz. Şimdi bugün karşılaşacağı Armani'de Fenerbahçe Beko deplasmanında kazandı. Onlar da açıkçası 3. çeyreğin sonunda maçı bitirme noktasına getirmişlerdi. Son çeyrek Fenerbahçe'nin bir geri dönüşü için çaba oldu. Sonuçta son çeyrekleri kötü oynayan bir Armani ile oynayacak Efes. Barcelona deplasmanında öndeyken kaybetmişlerdi. Ben Efes'in bu kötü gidişe dur demek için Efes adına iyi bir fırsat olduğunu düşünüyorum Armani mücadelesinin. İki takım, yani Efes savunmada bir kere bir reaksiyon verecektir. Yani bu CSKA maçının ardından eminim Ergin Hoca bu anlamda <laughs> gerekli konuşmayı yapmıştır takımla. Armani'nin de savunmacı bir takım olduğunu göz önüne aldığımızda ki Fenerbahçe'yi kilitlediler özellikle 3.
Hı hı.
çeyrekte. Bir alta giden bir maç olur diye düşünüyorum toplam sayı limitinde. Ben Efes tarafındayım. Hani Efes aksiyon verecektir bu maçta. Kazanacağını düşünüyorum bir şekilde. Öyle 2,5, 3,5 az handikap da alarak Efes lehine oynamaktan yanayım.
Ben de yakın ve düşük skorlu bir maç bekliyorum senin gibi Gökhan abi. Devam edelim.
Evet.
Biraz da girizgah aslında yapmıştın. Tabii Milano maçını konuşurken Fenerbahçe bir diğer temsilcimizin maçıyla.
Evet.
Zalgiris Kaunas'la karşı karşıya gelecek Fenerbahçe deplasmanda işler hiç istediği gibi gitmiyor Fenerbahçe'nin. Nasıl bir karşılaşma bekliyorsun?
Evet, pek gidecek gibi de durmuyor Sinem. Görüntü onu anlatıyor bize maalesef. Yani yapısal sorunlar var Fenerbahçe'de, üstesinden gelemiyorlar bir türlü. Bunun için de bence transfer gerekiyor. Bakalım, yani bazı söylentiler var, mesela Guduric'in adı dolaşmaya başladı. Heurtel'e pek inanmıyorum.
Evet.
Yani onun için Real Madrid'in de devrede olduğu söyleniyor ki Fenerbahçe'nin şu anki yapısal sorunlarına yeni bir sorun eklemek olur zaten Heurtel <laughs> transferi. Öyle bir durum var. Yani bir iki hamle ile aslında Fenerbahçe düzlüğe çıkabilir. Bunları yaparlarsa toparlayabilir, hala zaman var. Diyelim maçın analizine geçelim. Şimdi öyle bir deplasmana gidiyor ki Fener, yani <laughs> Fener'in şanssızlığı da var bir taraftan.
Hı hı.
Tam Zalgiris ivme kazandı. 6 maç kaybettikten sonra üst üste.
Evet.
Evinde en son Baskonya'yı kevgire çevirdi Zalgiris. Öyle bir sıkıntı var. Normalde iyi savunmacı diye nitelediğimiz bir rakibi 92 sayı atarak yendi. 20'ye yatırdı. Şimdi Fenerbahçe için bu deplasman 1-2 hafta öncesine göre çok daha zor hale geldi. Zalgiris ivme kazandı. Fenerbahçe zaten kan kaybetmeye devam ediyor. Veseli yok. Perez daha doğru dürüst idman yapamadan sakatlandı. Hiç oynayamadı. De Colo'nun belki yavaş yavaş ritim bulmaya başlayacaktır bu maç. Bir ihtimal daha iyi bir performans sergileyebilir ama Brown bu arada kayboldu. Tabii çok kırılgan bir yapıya sahip Fenerbahçe.
Evet.
Brown da bu kırılganlığın aslında ateşleyici unsuru ne yazık ki. Çok kolay oyundan düşebilen bir oyuncu. Dolayısıyla Fener'i sıkıntılı bir maç bekliyor. Yani ben açıkçası ivme kazanmış Zalgiris karşısında galibiyet ihtimalini biraz zor görüyorum Fener'in. 4.5 handikapı da Zalgiris lehine alarak Fenerbahçe lehine alarak Zalgiris diyorum. 4.5 handikapı aşar Zalgiris. Bunun dışında küçük kuponlarda daha şansı yükseltmek, oranı yükseltmek isteyenler için 1 ve alt da tercih edilebilir bence bu maçta.
Zalgiris taraf üstüne ne dersin Gökhan abi, ev sahibi?
Yani Fenerbahçe'nin de bu kötü gidişe dur demek için yapması gereken şey savunma, belki biraz bir dişini gösterebilir. Bir de deplasmanlarda Fener biraz daha bu anlamda caydırıcı oluyor rakiplerine karşı. O biraz beni düşündürüyor Sinem. Öyle söyleyeyim sana.
O halde devam ediyoruz. Panathinaikos Alba Berlin maçıyla çift maç haftasında Alba Berlin kazanan taraftaydı. Panathinaikos Real Madrid'le dişe diş bir mücadele oynadı. Kaybetti ama yüksek tempoda geçen iki maç izletti. Bu iki takım bize nasıl bir mücadele olur sence ikisinin karşılaşması Gökhan abi?
Alba Berlin'den başlayayım. Yani 3 tane Asyon'un kilit ismi Lammers, Eriksson ve Tetsu'nun olmadığı ki bu üçünün toplam katkısı sakatları sürece kadar toplamda 30 sayılık bir marj var bu 3 oyuncudan gelen Alba'da. Bu üç oyuncunun olmadığı maçlarda gösterdikleri performans, yani ben kendi adıma utanıyorum. Sezon ya bu ligin en kötü takımlarından biri dediğim için Alba. Gerçi şunu da ifade ettiğimi hatırlıyorum. Yani çok tempolu oynuyorlar, çok top kaybı yaşıyorlar ama bunları aşarlarsa müthiş bir takım olur dediğimi de hatırlıyorum. <laughs> Şu an o noktadalar. Bu çok kısa bir süre içinde evet aştılar.
Açtılar.
Hayır, işin savunma kısmında esas yaptıkları bence hücumdan öte atılım en çok konuşulması gereken o. Yani Alba resmen sınıf atladı. 2-3 sınıf birden atladı resmen. Neyse, Panathinaikos cephesinde de yani gelgitler o kadar çok ki maç içinde de gelgitleri çok olan bir takım. Bir bakıyorsunuz böyle tamam eski Panathinaikos 5 dakika, ardından yeni Panathinaikos'a hemen dönüveriyorlar.
<laughs>
Dolayısıyla çok gelgitleri olan bir takım. Bunun da sebeplerinin başında işte şimdi Mack de sakatlandı. Shelvin Mack geldiğinden beri iyi katkı veriyordu. Nedovic'in istikrarsızlığı var. Yani net bir şutörü olduğunu şu an için söyleyemeyeceğim. Foster da iyi başlamıştı sezona ama o da kötü gidiyor son dönemde. Dolayısıyla ben burada da birazcık handikap tabii almak istiyorum. Çünkü Real Madrid maçında geriden gelip neredeyse kazanıyordu Panathinaikos. Evinde bir şekilde maça tutunmayı başarıyor. Alba Berlin için 7.5 handikapı da lehine alarak Alba Berlin cephesinde kalmayı tercih ediyorum bu maçta.
Cuma akşamı maçlarına o zaman geçiyorum Gökhan abi. Daha bir sürü karşılaşmamız var.
Hı hı.
Hızlı hızlı yorumlayalım.
Var, evet.
CSKA Zenit mücadelesine bakalım.
Tabii tabii.
CSKA bizim canımızı yaktı. Zenit Bayern'in canını yaktı. Nasıl bir mücadele bekliyorsun?
<laughs> Evet, can yakan yakana dediğin gibi. Bu hafta ama yani yine geçmiş haftalara oranla sürpriz açısından öyle çok ciddi bir şey olmadı çift EuroLeague haftasının ilk gününde.
O zaman bugün olabilir mi?
Şimdi galibi <laughs> bekleyelim, bekleyelim, evet.
Bu hafta ikinci bölümde olabilir mi? <laughs>
Beklenebilir.
Bekleyip görelim. <laughs>
<laughs> Galibiyet serisini 9'a çıkarmış bir CSKA Moskova. Yani çığ gibi gidiyor Euroleague'de şu an. Önüne geleni devirerek bir bakıyorsun Mike James 30 küsür sayı triple double'ın eşiğinden dönüyor. Bir bakıyorsun bu işte Efes karşısında Clyburn patlamış. O kadar çok yetenekli oyuncusu var ki Milutinov da devreye girdi. Onu da ekleyelim bu arada. Uzun pozisyonunda da Voigtmann, Milutinov, Shengelia olağanüstü katkı veriyorlar takıma. Dolayısıyla çok yenilmesi zor bir takım haline geldi ama Zenit de deplasmanları iyi oynayan bir takım. Sadece Real Madrid deplasmanında kaybetti bu sezon. 6 galibiyeti var deplasmanda. Yine sorun yaratabilir CSKA'ya belli dönemlerinde oyunun ama ben maç sonu itibarıyla yine kazanan tarafın CSKA olacağını düşünüyorum. Belki biraz daha savunma maçı olabilir. <laughs> CSKA Efes'ten sonra zaten kimle oynarsa oynasın biraz savunmada sıkıntı yaşayacaktır diye düşünüyorum CSKA. 1 ve alt olabilir. 4-5 sayı alarak CSKA olabilir. Handikap aşmasını bekliyorum 4-5 handikapı CSKA'nın ama daha da ötesi için biraz Zenit'i tehlikeli görüyorum.
Devam ediyoruz o halde. Kızıl Yıldız Valencia mücadelesiyle Alba Berlin maçında konuştuk. Kızıl Yıldız deplasmanda kendi evinde yenildi ilk maçta. Yani çift maç haftasının ilk maçında. Valencia'da Olympiakos deplasmanında kazandı.
Evet.
Gökhan abi bir acaba deplasman galibiyeti daha yazabilir mi?
Evet, Valencia deplasman, Olympiakos deplasmanı için Valencia'nın şunu söyleyebilirim. Galiba son 200 sezondur orada kaybetmedi. Yanlış hatırlamıyorsam deplasmanlarda da iyi oynayabilen bir takım o nosyona sahip. 96 sayı atarak yendiler Olympiakos'u ve hiç yaklaştırmadılar özellikle oyunun ikinci yarısında. Williams çok iyi oynuyor.
Takımdaki uzunlardan üst düzey verim alıyor. Tobi de çok iyi oynadı. Dubljevic yine kariyerinin en parlak maçlarından birini çıkardı Olympiakos deplasmanında. Dolayısıyla Kızılyıldız'ın işi çok zor. Onlar da üst üste 5 maçtır kazanamıyorlar. Kazanabilecek noktaya getirdikleri maçlarda maalesef kırılma anlarını kötü oynadıkları için diyor Kızıl Yıldız. Yani sonunu getiremiyorlar bir türlü. Böyle bir sorunları var. Valencia'da maç sonu oynama konusunda ligin en iyilerinden biri. Bu iki karşıt şey gösteriyor ki Valencia bu deplasmanda da kazanma olasılığı yüksek bir takım. Burada maç sonu 2 tercihi birazcık, eğer tabii şimdi oranları ben daha görmedim. Maç sonu 2 tercihi mantıklı görünüyor. Hatta birkaç handikapta alınabilir
O zaman çift maç haftasına mağlubiyetle başlayan iki takım Bayern Münih ile Baskonia karşı karşıya geliyorlar Almanya'da.
oranı yükseltmek için. Evet.
Nedir tahminin Gökhan abi?
Evet, Bayern Zenit'e pek de alışık olmadığımız bir şekilde kaybetti. Yani önde götürdüğü 13 sayıya kadar farkı çıkardığı bir maçtı Bayern Münih. Ama burada tabii şunu da eklemek lazım. Yani Hollins'in o 3. çeyrek biterken bulduğu üçlük, ardından Pangos'un süre biterken Panya'ya çarptırarak bulduğu üçlük 6 sayı ve 6 sayı böyle bir maç içinde, kısır skorlu bir maç içinde çok ciddi bir katkıydı Zenit cephesinde.
Hı. Doğru.
Tanrı'nın eli diyebiliriz bunun için.
<laughs>
<laughs> Evet. Şimdi sıkıntı ki tabii Bayern'de Lucic'in eksikliği de açıkçası takımdaki dengeleri bozuyor. Mesela Baldwin dün 1-2 zorlama atış yaptı. Fırçayı yedi, kenara geldi Trinchieri'den. Yani şimdi Lucic olmadığı zaman dengeler şaşabiliyor. İstem dışı reaksiyonlar olabiliyor saha içinde. Maçın kaybedilmesinin bence ana faktörü de zaten Baldwin'in zorlamalarıydı. Neyse, Baskonya cephesinden bakacak olursak da onlar da Zalgiris deplasmanında darmadağın oldular. Zalgiris 26'da 18 üçlük isabetiyle ben sezonun en parlak performanslarından birine imza attı. %70 ile üçlük atan çok bir takım görmedim yani bu sene. Biraz da o şanssızlıkları vardı. Denk geldi diyebiliriz Baskonya'ya. Burada ben biraz daha tabii iki takımın da özellikle Bayern evinde zaten rakiplerini çok tutan bir takım. Baskonya savunmada 92 sayı yediği Zalgiris maçından sonra bir reaksiyon verecektir. Dolayısıyla bu maç 6 gösteriyor toplam sayıda. Ben Bayern'in yine bir şekilde kazanacak noktaya getireceğini düşünüyorum. 1 ve alt diyorum.
Baskonya'da deplasmanlarda sıkıntı yaşayan bir takım. O yüzden 1 ve alt bana mantıklı görünüyor.
Hı hı. Devam ediyorum Olympiakos Real Madrid maçıyla.
Ümit yok diye ben biraz fazla fazla konuşuyorum ama.
Ümit abi yok diye meydanı boş bulduk.
<laughs> Hazır, evet, meydanı boş bulmuşken <laughs> biraz daha hızlanacağım söz, evet.
Gökhan abi konuşuyoruz bugün biraz program. <laughs> Ümit abiye de selam buradan. Tamam, Olympiakos Real Madrid maçıyla devam ediyoruz o zaman. Real Madrid Panathinaikos deplasmanında kazandı. Şimdi Olympiakos deplasmanında ne yapar acaba?
Evet, Real Madrid de kazanacak kadar oynuyor. Abalde doğum günü partisi yaptı Atina'da. Bence Real'e geldiğinden bu yana en ciddi katkıyı verdi. Bunları izlerken de tabii insan üzülmüyor değil yani. İspanyollar sürekli bir şekilde oyuncu çıkarıyorlar aşağıdan. Maç kazandıran İspanyol oyunculara sahip bütün takımlar neredeyse İspanya'nın Avrupa Kupalarında mücadele eden, ama biz de hala yabancılardan bir şekilde
Maalesef.
katkı almaya çalışıyoruz maalesef. Neyse, bu ciddi bir sorun bizim için de aklıma geldikçe hep böyle üzüyor beni. Real Madrid çok 9 maçına baktığımızda son 9 maçına CSKA deplasmanında kaybetti sadece ve o da yani Mike James'in yaratıcılığından gelen bir yenilgiydi. Dolayısıyla onlar da tıpkı CSKA gibi hiç kaybetmeden yoluna devam eden bir takım, bir şekilde kazanacak yolu buluyorlar Campazzo'yu kaybetmiş olmasına karşın. Ancak şu da bir ciddi sorun, onu da görmezden gelmeyelim. Campazzo yokken Laprovittola zaten bir şey veremiyor. Llull çok kötü bir performans sergiledi Panathinaikos deplasmanında. Dolayısıyla guardlardan Causeur öyle hakeza 3-5 dakika süre aldı, kenara geldi.
Hı hı.
Şu an olmasa bile ileride ciddi sıkıntı yaşayacakları ortada Real Madrid'in. Olympiakos deplasmanı tabii Atina'da geçiriyor hafta içinde Real ve Printezis sakat Olympiakos'ta, Papanikolaou sakat. Bunlar ana rotasyonun kilit isimleri. Harrison döndü sakatlıktan ama o da formuna kavuşamadı. McKissick çok gelgitlerle dolu bir oyuncu. Ne yapacağı belli. Yani Olympiakos'lar kötü, savunma zaten berbat. <laughs> Yani 96 sayı yediler Valencia'dan. Real Madrid gibi bir takımın da bunu değerlendirebileceğini düşünüyorum. 2 ve üst diyorum.
Asvel Khimki ile devam ediyoruz o zaman. Asvel Khimki'yi konuk edecek. Nasıl bir mücadele olur Gökhan abi?
Evet, Asvel'in de ciddi eksikleri vardı bu hafta. Kahudi ki takımın o da önemli isimlerinden bir tanesi. Howard yine o da oynayamadı Maccabi karşısında ama Asvel evinde müthiş bir direniş gösteriyor. Bir şekilde maça tutunmayı başarıyor. Rakibi Maccabi en az 3-4 kez geri gelmeye çalıştı. Geldi de maçı getirdi ama bir şekilde çok kilit iki oyuncusu var Asvel'in ki çok beğeniyorum. Yani bir tanesi Norris Cole, diğeri de Lighty. Bu iki oyuncu da kırılma anlarında eli titremeden takımlarını galibiyete taşıyabilecek statüde oyuncular. Onları izlerken ben de keyif alıyorum açıkçası. Dolayısıyla Asvel'in Khimki karşısında böyle bir artısı var. Bir kere savunma anlamında zaten ligin en kötü takımı net bir şekilde Khimki, bunu dün yine gördük Barcelona maçında, konuşacağız zaten. Ve bu savunma sıkıntılarının yanında şimdi açığa çıkan işte Timma gönderilsin, Jerebko gönderilsin gibi söylentiler var. Takım içinde bu da ciddi bir şekilde sorun yaratmış vaziyette. Bunu gözlemledim ben Barcelona maçında. Timma hiçbir şey vermedi. Jerebko öyle çok sınırlarının altında kaldı. Dolayısıyla orada da bir çözülme yakın bir zamanda söz konusu. Asvel bence Maccabi maçını kazandıktan sonra Khimki'ye şans tanımaz.
Hı hı.
Hani burada bol skorlu ve Asvel'in kazanacağı bir maç bekliyorum ben açıkçası. Khimki'den umudum kalmadı artık.
O halde
<laughs>
son maçımıza geçiyorum. Barcelona Maccabi mücadelesine geçiyoruz. Barcelona biraz önce bahsettik Khimki karşısında zorlanmadan kazandı. Maccabi Asvel deplasmanında uğraştı ama galibiyete ulaşamadı. Nasıl bir mücadele olur? Bu da son maçımız.
Evet, iki takımı da sürükleyen ikişer oyuncu var. Şimdi bir tarafta Calathes ve Mirotic. Diğer oyuncular rol oyuncusu olmayı kabullenmiş. Bu tabii Barcelona'da Jasikevicius'un oturttuğu bir düzen. Herkes bu iki oyuncu etrafında bence kümelenmiş vaziyette bir şekilde başarıya giden yolu bu şekilde sağlıyorlar, kazanmaya giden yolu. Maccabi cephesinde de Wilbekin bu anlamda takımın lideri. Şimdi son dönemde Bender de bayağı etkili bir performans sergilemeye başladı ama Zizic yok ortalarda. O ne yazık ki son 3-4 maçtır beklentilerin altında kalıyor.
Hı.
Barcelona bir şekilde yine kazanacak yolu bulacaktır diye düşünüyorum. Maccabi Asvel karşısında müthiş bir direniş gösterdi. Yoldan geliyor. Yani bunları da işin içine katmak lazım. Yıprantılı bir maç oynadı. Dolayısıyla Barcelona rölantide götürdüğü bir Khimki maçı oynadı. Bu da ayrı bir etken olacaktır diye sonuca düşünüyorum. 1 ve alt bu maç için bence uygun bir seçenek diye düşünüyorum. Çift hep söyledim ama bir oynayacak için takipçilerimiz için de 3-5 handikap Barcelona'ya alarak oynamalarında fayda var. Yani Barcelona'nın 3-5 handikapı aşacağını düşünüyorum daha doğrusu.
O halde mücadelelerimizi tamamladık. Gökhan Türe çok teşekkürler değerli yorumların için. Bakalım çift maç haftasında ilk maçları güzel geçtik. İnşallah bu ikinci maçları da güzel geçeriz. Bu bölümlük sadece Ümit Avcı yoktu. Onu da izleyicilerimizle paylaşalım. Artık biliyorsun çünkü Gökhan abi bizim programın müdavimleri var. Biz programı daha yüklemeden soruyorlar.
Tabii, tabii, tabii.
O yüzden bu programlık olduğunu söyleyelim. Sana tekrardan teşekkür ediyorum değerli yorumların için. Herkese kuponlarında bol şanslar.
Ben de teşekkür ederim Sinem. Ancak yılbaşı ağacı göremedim. Daha kurmadın mı evde yılbaşı ağacını?
Yok.
Bak ben kurdum, arka tarafta görüyor musun?
<laughs>
<laughs>
Görüyorum, görüyorum. Bir dahakine yılbaşı ruhuyla hızlı hücumu çekeceğiz.
Tamam.
Tamam, doğru söylüyorsun Gökhan abi. <laughs> Görüşmek üzere efendim.
Anlaştık. Okey.
Herkese kuponlarında bol şanslar. Hoşça kalın.
Bol şanslar.